Bunlarda ne utanma kalmış ne de sıkılma kalmış. Biliyorsunuz son dönemde yeni bir alışkanlıkları var. Neymiş? İyi Parti P K K ile işbirliği yapıyormuş. Kendine oy vermeyen vatandaşına terörist deyip bela okuyacak kadar şirazesinden çıkan bu zihniyetin bize de terörist demesini elbette yadırgamıyoruz. Bunların da zihniyeti böyle. Ne yapalım? Bunlar böyle. Son dönemde hızla büyüdüğümüzü, milletimizin İyi Parti'ye ilgisini gördükleri için akıllarınca yalanla, iftirayla yolumuzu şaşırtacaklar. Sayın Erdoğan, sen o yollardan gelirken ben dönüyordum. Bu salonda, bu salonda bulunan arkadaşlarımız büyük çoğunluğu, büyük çoğunluğu sen top oynarken onlar mücadele ediyordu. Şimdiye kadar önümüze çıkardığın her engeli aştık. Her yalanı yendik. Her tuzağı bozduk. Bundan da evelallah bileğimizin gücü, alnımızın akıyla çıkarız. Nitekim, nitekim kurban olduğum Yüce Allah yalanın, yalancının, kötünün yanına kar bırakmıyor işte. Bilin bakalım ne oldu? Papa geçtiğimiz hafta Irak'ın kuzeyine bir ziyarette bulundu. Barzani yönetimi de Papa'nın ziyareti anısına bir pul bastırdı. Burada olması lazım muhtemelen. Heh, şunları ben alayım. Ne var pulda? Papa'nın başının üzerinde bir harita. Şimdi bu Papa'nın pulu, resminin bulunduğu pul. Bunun üstündeki şurası, şurası bir harita. Nerenin haritası bu? Bu sözüm ona Kürdistan haritası. Peki neler var bu haritada? Irak'ın kuzeyinin dışında Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu'nun bir bölümü var. Hani yerel seçimlerde Sayın Erdoğan vatandaşa işte Kürdistan orada, Irak'ta, beğenmiyorsan defol git diyordu ya. Anlıyoruz ki Sayın Erdoğan'ın bir başka kankası Barzani'ye göre Kürdistan orada değilmiş.
Sayın Erdoğan'ın Diyarbakır'da başından konfeti temizlediği Barzani'ye göre Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da aslında Kürdistan'mış. Cumhuriyet'in başkentinde şerefine göndere Kürdistan bayrağı çektikleri Barzani'ye göre Misak-ı Milli'nin yarısı da aslında Kürdistan'mış. Şimdi bu arkadaşlara göre terörist olan bizler bu durumdan rahatsız olurken doğal olarak bu arkadaşların çok büyük tepki vermeleri gerekir, değil mi? Peki siz Sayın Erdoğan'dan böyle bir tepki duydunuz mu? Hayır. Peki siz küçük ortaktan şöyle okkalı bir Twitter tabelası gördünüz mü? Hayır. Her fırsatta hakaret eden, küfür eden yöneticilerinden bir tweet bloku gördünüz mü? Hayır. İşte size iktidarın zikzaklarla dolu hazin hikayesi. Siyasette zikzak, dış politikada zikzak, ekonomide zikzak, terörle mücadelede zikzak. Sayın Erdoğan, bu kafayla gidersen daha çok konfeti temizlersin. Küçük ortağın da artık o pulla İmralı'daki arkadaşına mektup gönderir herhalde. Değerli milletvekilleri, iktidarı bulduğumuz her fırsatta, her mecradan defalarca uyardık. Dedik ki, devlet yönetiyorsunuz. Devleti yönetmek, ülkemizin ve milletimizin çıkarlarını gözetmeyi, ona göre hareket etmeyi gerektirir. Özellikle uluslararası ilişkilerde şahsi dostluklarınızı değil, devletler arası ilişkiyi esas alın. Dedik ki, devlet başkanları ile dostluk elbette önemlidir. Ama iki ülke arasındaki ilişki liyakatli diplomatlarla devlet esaslı yürütülmelidir. Peki dinlediler mi? Hayır. Sayın Erdoğan ne yaptı? Tüm dış politikamızı şahsi kankalıklarına endeksledi. Suriye ile ilişkiler bu zeminde yürüdü. Rusya ile, A B D ile, hatta bir dönem Almanya ve İtalya ile ilişkiler hep aynı kafayla yürütüldü. Mısır'la olan ilişkilerimiz de aynı zihniyetin kurbanı oldu. Mursi'ye kankam dedi, Sisi'ye tavır aldı. Büyükelçi çekti, iş dünyamızın milyar dolarlık ticareti ve yatırımları heba olup gitti.
Doğu Akdeniz meselesindeki kilit rolü hesaba katılmadan Mursi ile olan arkadaşlık her şeyin önüne geçti. Ve gelinen noktada birçok Müslüman ülke gibi Mısır'da Doğu Akdeniz meselesinde Yunanistan'dan yana saf tuttu. Kala kala elimizde ne kaldı? Dört parmakla yapılan Rabia işareti kaldı. Ama bugünlerde bir şeyler oluyor. Savunma Bakanı çıktı, yani Sayın Akar çıktı. Mısır'la tarihi ve kültürel birçok ortak değerimiz var. Önümüzdeki günlerde farklı gelişmeler olabilir dedi. Ardından Cumhurbaşkanlığı sözcüsü çıktı. Mısır ve diğer Körfez ülkeleriyle bölgesel barış ve istikrar için yeni bir sayfa açılabilir dedi. Şimdi ben de doğal olarak milletim adına, sizler adına soruyorum. Sayın Erdoğan, bu konuları bakan ve sözcüne açtırarak nabız mı yokluyorsun? Hayırdır Sayın Erdoğan? Rabia'yı öksüz mü bırakıyorsun? Mısır'la bu inatlaşma olmasaydı Doğu Akdeniz konusunda emin olun elimiz daha da güçlü olurdu. Bundan beş yıl önce aynen şöyle demiştim. Rabia'yı, Esma'yı Suud ve Katar'ın para sofralarında bırakıp geldiler. Yoksa tarih tekerrür mü ediyor Sayın Erdoğan? Rabia'yı bu kez de Sisi'nin sofrasında mı bırakıyorsun? Sayın Erdoğan, devlet böyle yönetilmez. Kişisel ilişkilerinin ve kaprislerinin bedelini bu millete ödetemezsin. Zikzaklarının bedelini Türkiye'ye ödetemezsin. Madem bu noktaya gelecektiniz, Türkiye'ye bunca kaybı niye yaşattınız? Hem diplomatik alanda, hem askeri alanda, hem de ticari anlamda bunun hesabını kim verecek? Öyle ya, yeni sayfa açıyorum diye işin içinden sıyrılamazsın. Önce bu başarısızlığının sorumluluğunu alacaksın. Önce çıkıp milletimizden özür dileyeceksin. Ancak ondan sonra şikayet, şayet milletimizin menfaati neyse yeni sayfa açabilirsin. Değerli dava arkadaşlarım, biliyorsunuz biz iktidar ortakları gibi koltukları değil ayakkabılarımızı eskitiyoruz. Her hafta ilçe ilçe, <clears throat> köy köy milletimize gidiyoruz. Dertlerini dinliyoruz, ekonominin halini hep birlikte yaşıyor, milletimizin sıkıntılarını görüp çözümler hazırlıyoruz.